Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Melis.
Ben Enes. Türkiye'de telefonlarımıza birkaç tane uygulama yükleyecek olsak veya birkaç tane siteye gidecek olsak bunlardan ikisi E-Nabız ve M H R S olur. Çünkü söz konusu sağlık olduğunda bu uygulama ve siteler bize birçok imkan tanıyor.
İşte biz de bu yüzden bu videomuzda E-Nabız ve M H R S'nin çoğu kişi tarafından bilinmeyen ve bilinen özelliklerini anlatıyoruz. Eğer kanalımıza abone olduysanız hadi başlayalım.
Başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim. E-Nabız ve M H R S'nin yani Merkezi Hekim Randevu Sistemi'nin hem akıllı cihazlarımız için uygulamaları hem de internet siteleri var ama şu an anlatacağımız bütün özellikleri hem uygulamada hem de internet sitelerinde kullanabiliyorsunuz.
E, E-Nabız'la M H R S'yi de bilmeyen mi var canım diyebilirsiniz ama çoğu insan bu uygulamaların tüm özelliklerine vakıf değil.
Ayrıca yaşı biraz daha bizden büyük olan insanlar böyle randevu almak gibi işlemleri pek rahat yapamayabiliyorlar. Bu yüzden bu video belki onlar için de faydalı olur diye düşünüyoruz.
E-Nabız ve M H R S'de T C kimlik numaralarınız ile üyelik oluşturabiliyorsunuz. Eğer isterseniz E-Devlet'le de giriş yapabilirsiniz. İlk olarak E-Nabız ile başlayalım. E-Nabız'a giriş yaptığınızda zaten direkt isminizi ve bağlı olduğunuz aile hekiminin bilgisini görebiliyorsunuz.
Onun altında da bazı kişisel bilgilerimiz yer alıyor. Hatta orada bulunan değiştir butonuna basarak aile hekimimizi bile buradan değiştirebiliyoruz.
Uygulamadaki diğer özellikleri anlatmaya başlamadan önce bence en önemli olan özellikle başlayalım. Sol yukarıdaki menü tuşuna tıkladığınızda acil yardım butonunu göreceksiniz.
Evet, bu butona giriş yaptıktan sonra da sizi yüz on iki butonu karşılayacak. Eğer bu butona basarsanız hem yüz on iki acil servisi aramış oluyorsunuz hem de bulunduğunuz konumun koordinatları birimlerle paylaşılmış oluyor. Yani evdesiniz, başınıza bir şey geldi, öyle dürümcünün kuryesini, adresinizi anlatır gibi uğraşmıyorsunuz. Daire numaranızı söyleseniz yeter. Veya dağda bayırda nerede olduğunuzu bilmiyorsanız bu özellik hayat kurtarır diyebilirim.
Biz birkaç yıldır nöbetçi eczaneleri bulmak için bir uygulama kullanıyorduk. Ama buna hiç <laughs> gerek yokmuş çünkü bu özellik e-Nabız'da varmış. Yine menü tuşunu tıkladığınızda hem nöbetçi eczaneleri hem de size en yakın hastaneleri görebileceğiniz butonlara ulaşabiliyorsunuz.
Bir de ben birkaç ay önce ilaçları falan bana hatırlatabilecek uygulamaları indirdim, denedim ve neredeyse hiçbirini beğenmedim. Sonra baktım bu özellik de e-Nabız'da varmış. Hatta şöyle bir avantajı da var. E-Nabız doktorunuz tarafından yazılan ilaçları gördüğü için direkt o ilacı tıklıyorsunuz. Günde şu kadar içeceğim diyorsunuz, şu saatte içeceğim diyorsunuz, şu tarihe kadar içeceğim diyorsunuz ve size dakikası geldiğinde hatırlatıyor. Mesela ben birkaç ay boyunca birkaç ilacı aynı anda içmek zorunda kaldım ve bir yerden sonra gerçekten insanın kafası karışmaya başlıyor. Bu özelliği çok sevdim.
Ayrıca randevularım kısmına tıklayarak almış olduğunuz tüm randevularınızı görebiliyorsunuz ve bu randevulara da hatırlatma ekleyebiliyorsunuz.
Yine tüm hastane ziyaretlerim butonuna tıklayarak geçmişte yaptığınız tüm hastane ziyaretlerini görebiliyorsunuz. Hatta bunu ayrıntılarıyla kontrol edebiliyorsunuz.
Ayrıca yakın bir zamanda bir sağlık kuruluşuna gitmişseniz orada hekiminizi ve aldığınız hizmeti de değerlendirip puanlayabiliyorsunuz. Yani artık dedikodularını yapmanıza gerek kalmadı. Evet, şimdi aşağı inelim. Burada akıllı asistan butonunu göreceksiniz. Tıklıyoruz ve karşımızda vücudumuza bu zamana kadar konmuş teşhisleri görüyorsunuz. Mesela bu bu zamana kadar bana konmuş teşhisler az mı geldi? O zaman bunlar da <laughs> Melis'in vücuduna konmuş teşhisler.
Evet, o noktacıklara tıkladığınızda da konmuş olan teşhislerin detaylarını görebiliyorsunuz. Mesela bir rahatsızlığınız var. Hangi doktora gitmeniz gerektiğini veya hangi bölümden randevu almanız gerektiğini bilmiyorsanız ya da rahatsızlığınızın ne olabileceğini merak ediyorsanız uygulama üzerinden neyim var'a da gidebilirsiniz.
Hatta neyim var ilk açıldığında neyim varın nasıl kullanıldığını anlattığımız video çekmiştik. Dilerseniz o eski videomuza da gidebilirsiniz.
Az önce vücudumuz üzerinde konmuş teşhisleri görmüştük ya. İşte hastalıkların bölümüne giderek size konmuş son teşhisten ilk teşhise kadar bütün teşhislerinizi böyle liste halinde detaylıca görebiliyorsunuz.
Bir de reçetelerim kısmına giderseniz doktorunuzun size yazdığı reçeteleri ve ilaçları görebilirsiniz. Yani ya doktor geçenlerde bana ne yazmıştı demenize gerek yok artık.
Ayrıca yazılan ilaca tıkladığınızda ilacın prospektüsüne bile ulaşabiliyorsunuz. Yani öyle kutudan çıkan küçücük yazıları okumaya çalışmak ya da böyle internetten bulmaya çalışmanıza gerek yok. Ayrıca yine buradan da ilacınıza hatırlatma kurabiliyorsunuz.
Ayrıca ilaç sizde bir yan etkiye yol açmışsa yan etki ekle diyerek bu veri tabanı için büyük bir fayda sağlamış olabilirsiniz. Hadi şimdi ana menüye dönelim.
Eğer gidip röntgen, film falan çektirmişseniz de radyolojik görüntülerin bölümünden bu filmlere ulaşabilirsiniz.
Tahlillerim bölümüne de giderek yaptırmış olduğunuz tahlillerin sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Hatta referans dışı tuşuna tıklayarak anormal sonuçlarınızı da görüntüleyebilirsiniz. Ama siz bunları yorumlamak için Google'a değil hekiminize başvurun bence.
Eğer sağlık kuruluşlarından bir rapor almışsanız raporlarım kısmından bu raporunuzun temel bilgilerini görebiliyorsunuz. Eğer bir ilaca, bir ürüne veya bir maddeye alerjiniz varsa alerjilerim kısmına gidip artı butonuna tıklayarak alerjeni ve belirtilerini girebilirsiniz. Bu çok önemli.
Bunların yanı sıra acil durum notlarına gidip acil durumlarda sağlık çalışanlarının bilmesi gereken bilgileri lütfen girin. Çünkü acil bir durumda bilinciniz kapalıyken size müdahale edilmesi gerekirse bu bilgilerin bilinmesi hayati olabilir.
Bu bilgiler kullandığınız protez veya cihazlar, geçirdiğiniz rahatsızlıklar veya ameliyatlar, kronik hastalıklarınız, sürekli kullandığınız ilaçlar veya başka önemli bilgiler olabilir.
Uygulamadaki dokümanlarım kısmına da giderek e-nabıza fotoğraf veya video yükleyebilirsiniz. Şimdi demeyin e-nabıza neye fotoğraf yükleyeyim ki kardeşim? Mesela vücudunuzda bir şey çıkar, bir şey olur. E genelde doktora gidene kadar da bunlar kaybolur. Sonra doktora anlatır durursunuz.
Ama e-nabıza bu çektiğiniz fotoğrafı atarsanız doktora gittiğinizde hemen doktor açar, oradan bakar. Yani ne yapacağız? Doktora gidip WhatsApp'tan mı açacağız fotoğrafları?
Bu yüklediklerimi veya tüm sağlık bilgilerimi kimler görecek diye korkmayın. Çünkü uygulamanın güvenlik ayarlarından tüm sağlık bilgilerinizi hangi hekimlerin görebileceğini bile ayarlayabiliyorsunuz.
Hatta sosyal medya hesaplarımızda olduğu gibi çift aşamalı güvenlik girişi de ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle kamuoyuna mal olmuş biriyseniz bu bilgilerin güvenliğini daha fazla sağlamak istiyor olabilirsiniz.
Şimdi gelelim organ bağışı bölümüne. Ömrünüzü tamamladıktan sonra organlarınızı bağışlamak için bu bölümden başvuru yapabiliyorsunuz. Hatta biz de bu konuya ciddi ciddi sıcak bakıyoruz.
Belki bir gün bununla ilgili ayrı video da yapabiliriz. Evet. Ayrıca kemik iliği ve kan bağışı bölümüne giderek size en yakın kan bağışı merkezlerinin yerlerini ve son yaptığınız kan bağışını görebiliyorsunuz.
Eğer bir ebeveyn veya bir hasta yakınıysanız onların da bilgilerini uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. Bunun için menüden güvenlik kısmına ve oradan da paylaşımlarım kısmına gitmeniz yeterli.
Şimdi biz yaklaşık otuz yıl önce doğduğumuz için yaptırmış olduğumuz aşıların bilgileri sistemde yer almıyor. Ama elinizde böyle son model bir insan varsa, <laughs> yani böyle bebek veya çocuğunuz varsa yaptırmış olduğu veya yaptırması gereken aşıları ve bu aşıların dönemlerini takip edebiliyorsunuz.
Hatta persentil eğrisi bölümüne giderek bebeğinizin baş çevresinin, boy uzunluğunun veya kilosunun ne kadar normal olduğunu kontrol edebiliyorsunuz.
Eğer Google Fit hesabınızda varsa ve buraya kilo, uyku ve yürüyüş gibi bilgilerinizi kaydediyorsanız o zaman Google Fit hesabınızdaki bilgileri e-nabızınızla senkronize edebiliyorsunuz.
Şimdi gelelim M H R S'ye. Bunun için E-Nabız üzerinden randevu al butonuna basabilirsiniz ya da direkt olarak M H R S'nin kendi web sayfası veya uygulamasına da giriş yapabilirsiniz.
Biz de herkes gibi M H R S'yi randevu almak için kullanıyoruz. Bunun için de aile hekiminden veya hastaneden randevu al butonlarından birine basarak başlıyoruz.
Zaten aile hekiminden randevu almak çok kolay. Aile hekimi butonuna tıklıyorsunuz. Sonrasında tarama veya muayene seçeneğinden birini seçip randevu gün ve saatini belirliyorsunuz.
Şimdi biz denemedik ama aile hekiminizle internet üzerinden görüntülü görüşerek muayenede olabiliyorsunuz.
Hastaneden randevu almak içinse hastaneden randevu al dedikten sonra konuma veya randevu almak istediğiniz polikliniğe göre arama yapabilirsiniz. Mesela polikliniğe göreye tıklayalım. Sonrasında randevu almak istediğiniz şehri seçebiliyorsunuz.
Ardından da randevu almak istediğiniz polikliniği belirliyorsunuz. Mesela kulak, burun, boğaz hastalıkları olsun. Seçtiniz. Artık muayene olabileceğiniz sağlık kuruluşları size listeleniyor. Bir tanesine tıklayın. Artık o sağlık kuruluşunda sizi muayene edebilecek hekimlerin listesini görüyorsunuz. Ve her hekimin altında da o hekimden en yakın alabileceğiniz randevu tarihini görebiliyorsunuz.
Eğer o hastanede uygun randevu yoksa yan sekmedeki semt polikliniği ve ek bina ya da alternatif hastaneler bölümlerine de göz atabilirsiniz.
Eğer girmiş olduğunuz kriterlerde hiç randevu yoksa uygun randevu oluştuğunda size haber verilmesi için talep oluşturabiliyorsunuz. Mesela talebi oluşturdunuz, biri randevusunu iptal etti veya programda bir boşluk oluştu. O zaman size bir kısa mesaj geliyor ve kısa süre içerisinde o mesajı onaylarsanız randevuyu kaptınız demektir.
Diyelim randevuyu buldunuz. Hekiminizi de belirledikten sonra muayene olmak istediğiniz tarih ve saati seçiyorsunuz. Ardından randevuyu onayla diyerek randevunuzu oluşturmuş oluyorsunuz.
Bu arada hekiminizden çok memnun kaldıysanız veya bir hekimden sürekli randevu almak zorunda kalıyorsanız hekimin isminin yanında bulunan yıldız işaretine tıklayarak o hekimi favorilerinize ekleyebilirsiniz.
Ve artık o hekimden randevu almak istediğinizde tüm bu aramaları yapmak yerine uygulama ana sayfasındaki sağ alttaki ikona tıklayıp favorilerim kısmına gidebilirsiniz ve favori olarak eklediğiniz hekiminizi bulup uygun randevularını kontrol edebilirsiniz.
Hatta sadece hekimleri değil, sıkça gittiğiniz klinikleri de favorilere ekleyebilirsiniz. Bir dahaki sefere lazım olduğunda yine favorilere gidip rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Bu arada aşı olmak istiyorsanız da yine uygulamadan aşı randevusu al bölümüne tıklayabilirsiniz.
Yok ben hastanemi, hekimimi, randevumu arayarak bulmak istiyorum derseniz de uygulamanın ana sayfasındaki arama kutucuğunu kullanabilirsiniz. Yok hali hazırda almış olduğunuz bir randevunuz varsa yaklaşan randevularım kısmından bu randevuyu da takip edebilirsiniz. İsterseniz de o bölümden randevunuzu iptal de edebilirsiniz.
M H R S'nin yakındaki hastaneleri görmek gibi e-nabızda bazı ortak işlevleri de var ama tekrar anlatmaya gerek yok.
Evet, biz bugün sağlığımız ve günlük yaşamımız için önemli uygulama ve sitelerden ikisi olan E-Nabız ve M H R S'yi anlatmaya çalıştık.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir ve umarız faydalı olmuştur.
Evet, o zaman daha fazla vakitlerini almadan ne diyelim?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.